Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün güzel bir gün. Çünkü bugün artık yükselişlerin başladığı bir, bir gün. AdPanel'le başlayacağım. Burada e, birçok konuya değineceğiz. Bugün Terra Classic'in bir yükselişi var. B C T'nin aynı duruşu var. Stellar'ın yine bir yükselişi var. Ve burada referral'in inanılmaz bir şekilde yükselip devam etmesi var. Bunu anlattık. Önceden de söyledik. Yine anlatmaya devam edeceğiz. Burada hedeflerimizi de belirleyeceğiz. AdPanel ile ilgili şunu söyleyeceğim. Şimdi link kısaltmaları biliyorsunuz değil mi? Bir linki kısaltarak bir yere reklam verirseniz o linke tıklanırsa siz para kazanıyorsunuz bundan. Linki buradan kısaltabiliyorsunuz. Bu parayı da AdPanel üzerinden kazanıyorsunuz. Yani bu kripto para birimini alıyorsunuz. Bu kripto para birimi de ön satışta. Şu anda bu şirkete ortak olabilirsiniz. Yani I C O sürecinde katılırsanız bu şirkete ortak olabiliyorsunuz. Biz bir miktar aldık bundan. Bilginiz olsun. AdPanel'in e, linkini ben aşağıda vereceğim. Bunun mantığı tamamen bu. Linki kısaltıp para kazanabileceğiniz bir sekme açıyor size. Mesela bunu herkes kullanıyor bu arada. Bu, bunu kullanırken de şunu yapıyorlar. Mesela bir tane link vereceğim. Ben size bu, bu linki vereceğim. Bu linki vereceğim zaman ben size buradaki linki kopyalıyorum. Buraya AdPanel'e yapıştırıyorum abi. Bunu kısalt diyorum. Size bir kısa bir link veriyor. O kısa linkten girdiğiniz zaman arada şu araya bir tane reklam yerleştiriyor. Ya da üç dört tane reklam yerleştiriyor. Siz tıkladığınız zaman o reklamlardan gelir elde ediyor şirket. O ettiği gelirlerden size de pay veriyor. Link kısaltan adam da kazanıyor. Şirkete ortak olan adamlar da kazanıyor. Böylece AdPanel yürüyor. Bunun sıkıntısı, bunun aslında olayı şu. Mesela bir sürü link kısaltma sitesi var. Bu link kısaltma sitelerinden girdiğiniz zaman Çin'de ayrı, Hindistan'da ayrı, Amerika'da ayrı, Rusya'da ayrı para birimleriyle ödeniyor. Bu yüzden Rusya'daki bir adam Amerika'daki bir adama link kısalttığı zaman dolarla ödeme alıyor. Yani o dolarla ödeme alırken, o sistemleri geliştirirken, o doları gönderirken sıkıntılar yaşanıyor. Niye? Ülkeden ülkeye bir para geçişi olduğunda mutlaka denetlenir. Kripto paralarda bu yok. Kripto paralarda ülkeden ülkeye geçiş diye bir şey yok. Zaten kripto para tek bir sistem. Bunu da götürüyorsunuz, bozduruyorsunuz. İstediğiniz borsaya çekiyorsunuz. Borsadan da cüzdanınıza çekebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Ki bizim ülkemiz kripto paralar açısından, kripto paralar açısından vergilendirilmiş, yani tanınmış bir ülke. Yani biz Türkiye olarak bunu en erken şekilde e, biliyorsunuz Dubai, El Salvador, ondan sonra Türkiye bunu en iyi şekilde yapan ülkelerden. Avrupa daha yapmadı, Amerika daha yapmadı ama Türkiye gerçekten teknoloji olarak çok iyi, ileriye gidiyor. Teknoloji olarak dediğim kripto para anlamında kripto paranın merkezi olacağına inanıyoruz. Bak Türkiye'nin. Hatta biz İstanbul'un İstanbul'un kripto para merkezi olacağına inanıyoruz. Tüm dünyaya paraların bu taraftan akacağına ve tüm dünyadan paraların bu tarafa gireceğini düşünüyoruz. Biz e, bu işte vergilendirilmesi, kripto paranın, borsaların vergilendirilmesi, kripto paraların tanınması olarak gerçekten Avrupa ülkelerinden ve Amerika'dan kat kat ilerideyiz. Bunu e, rahatlıkla söylüyorum. Şunu da söyleyeyim size. Amerika'daki arkadaşlar Türkiye'ye dönmeye başladı. Kripto para işi yapan arkadaşlarım Türkiye'ye dönmeye başladı. Dubai'ye dönüyorlardı. Türkiye az bir vergi aldığı için, kripto paralardan az bir vergi aldığı için Türkiye'ye dönmeye başladı. Kripto paralarda blockchain sistemi de teknoloji olarak Amerika'dan Türkiye'ye akışlar başladı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabi Amerika'ya Trump geliyor. Orada bir kripto para devleti haline gelecek. O yüzden o noktada Trump'tan sonra biraz daha böyle e, bir karmaşa yaşanabilir. Ama Avrupa'da çok rahat bir şekilde Avrupa'dan gelişlerin olduğunu söyleyebilirim burada. E, burada AdPanel arkadaşlar bildiğiniz gibi tüm dünyanın ortak bir şekilde link kısaltıp para kazanabileceği bir sistem. Bu sisteme bakmak isteyenler varsa ben aşağıda linkini vereceğim. Bakmak isteyenler bakabilir. Şimdi gelelim. Bizim geçen günkü size söylediğimiz, aslında size bunu bakayım bir. Bunu kendi sitesinde de var. Grafik olarak da var. Şimdi bu zincirden bir kripto para birimi. Zincirden bir kripto para birimi. Bu yirmi üç günlük bir kripto para birimi. Yani buraya burada görüyorsunuz arkadaşlar şu anki fiyatını. Şu anda yedi buçuk milyon dolar, yedi nokta altı milyon dolarlık bir market değeri var. Ve bu kripto para birimini iki gün önce anlattığımda beş milyon dolardı. Bizim referral coin hakkında söylemek istediğimiz tek şey şu. üç ay içerisinde market değeri yüz milyon doları geçer diye düşünüyoruz. altı aylık sürede ya da bir yıllık sürede bir milyar doların üstüne çıkacağını düşünüyoruz. Biz gerçekten şunu inanıyoruz. Şuna inanıyoruz. Bu kripto para birimi gerçekten kripto para birimlerinin bir devrim tarafı olabilir. Çünkü bir kripto para birimi düşün, insan tarafından yönetilmiyor. Bu kripto para biriminin bir ihtiyacı yok. Ya da bir kötü bir düşünce akımı yok. Yani bu kripto para biriminin tek düşüneceği şey Ben nasıl daha fazla ileriye giderim? Ve sürekli bu sorgularla devam eden bir kripto para birimi. Ben nasıl daha ileriye gidebilirim? Yani burada sizin gördüğünüz işte beş milyon dolar, yedi buçuk milyon dolar oldu. Fark etmez. Benim gibi, benim gibi herkes, herkes yakında bu kripto para biriminin reklamını yapacak. Niye olduğunu söyleyeyim size. Çünkü ödül veriyor abi. Ödül de ne? Sen diyor videonda ya da başka bir yerde benden bahsedersen diyor, ben sana yüz izlenmeye bir dolar vereceğim, bin izlenmeye on dolar vereceğim. Böyle devam ediyor. bir milyon dolara kadar para verebilirim diyor ben senin izlenmene göre diyor. E insanlara bu dağılıyor. Ne oluyor? Bir sade ben yapmıyorum ki. Bunu herkes yapıyor. E yaptığı zaman ne oluyor? Ödül, ödül almak isteyenler burada sosyal medya mecralarını kullanıyor. Tanınmış kişiler Instagram'ını kullanıyor. T V kanalı yöneticisi T V kanalını kullanıyor. Bir şekilde bu coin'in ismi bir yerlerde geçiyor ve bir şekilde bu coin sürekli yukarıya doğru gidiyor. Bu coin'i çünkü satacak adam yok. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu coin'in alıcısı her zaman satıcısından fazla oluyor. Bu da sürekli yukarıya doğru taşınmasını sağlıyor. İnsanlar şundan şikayet ediyor. Diyor ki ya doksan milyar, doksan milyar diyor, bir tane token'ı kuran kişide doksan milyar var diyor. Niye? Zincirinde görünüyor doksan milyar. Ama kişi yok abi. İnsan yok. Yani o doksan milyarı ne yapacağını bilen kimse yok. Bu doksan milyarı insanların üstüne yıkacak bir sistem niye yıksın ki? Bu bir makine yani. Bunun ihtiyaçları yok. Para harcayabileceği bir yer yok bu adamın. Makine bu, makine. Bu bunu makine öğretiyor. Yani sonra ya bu kripto para birimini kurucuları, kurucuları bu kripto para birimini tamamen öbür tarafa bırakmış. Sistem geçişlerini inceliyor, blockchain geçişlerini inceliyor, reklamları inceliyor, sosyal medyaları inceliyor ve büyük bir patlama olasılığı, olasılığı yaratıyor. Nasıl? Bütün sosyal medya mecralarından sen reklam yap diyor. Sen reklam yaptığın zaman ben sana para ödeyeceğim diyor. Ve bu paraları ödüyor arkadaşlar. Bu paraları ödüyor. Biz yani ödeme aldık. Ha, parası olan buradan alıyor, coin'ini yükseltiyor. Parası olmayan ne yapıyor biliyor musunuz? Buradan giriş yapıyor abi. Giriş yapıyor. Burada bir giriş yaptığınız zaman iki tane sekme çıkıyor karşınıza. Reklam linki ve Solana cüzdanı. Reklam linkini yayınlıyorsun. Solana cüzdanının yanına giriyorsun. Reklam linkin eğer izlenmelere ve kurallara uyuyorsa senin Solana cüzdanına Solana olarak ödüyor. Şimdi insanlar bunu, bunu bunda bayağı kafası karıştı insanların. Çünkü insanlar şunu düşünüyordu. Diyor ya bunu eğer adam dağıtıyorsa bu coin aşağı doğru düşer abi. Niye? Çünkü dağıtılan bir coin aşağı doğru düşer. E burada dağıtılan bir şey Solana. Solana'nın Solana dağıtıyor adam ve Solana dağıttığı kişiler de daha fazla para kazanmak için sistemin içerisine geri giriyor. Yani reklam yaptırıyor, Solana dağıtıyor ama Solana'yı geri içerisine alıyor. Öyle bir çark oluşturulmuş. Ve reklamla mining yapmak demek, insanlar şunu düşünüyor. Diyor ki ya bu paraları nereden ödüyor kardeşim yani? Burada reklam yaptırıyor da bu paraları nereden ödüyor? Ben size söyleyeyim mi? Alım satım vergilerinden ödüyor. Bu miktarda alım satımlarda vergi oranı bu. Yani şurada yazan miktarlar. Bunlar alım satımlarda işte ne kadar alım sattığımda o kadar vergi oranları bunlar. Bu vergi oranları da biliyorsunuz ki zincir tarafından coin'in kendisine yansıyor. Mining dediğiniz sekmede mesela buradan bir coin gönderiliyor. Bu coin başka birine gönderilirken oradan bir alım satım vergisi alınıyor. Bu vergi alındığı zaman insanlara dağıtılıyor sosyal medya. Yani adamın zaten paraya ihtiyacı olsa, insan yani paraya ihtiyacını geç, zaten makinenin paraya ihtiyacı olmaz da bu coin'i yazan adam bile, bu coin'i yaptıran kişi bile yapay zeka. Ödemeyi de Solana ile yapmış bu zinciri yaptıran kişi. Ödemeyi de Solana ile yapıyor ve makine makine yani bunu yap diyor, yapıyor. Makineyle ödemesini yapıyor. Kendi ödemesini yapıyor. Kendi araştırmasını yapıyor içeride. Diyor ki hangi kripto para, işte hangi kanallar, hangi Instagram hesapları, Facebook hesapları, bütün hepsi içerisinde abi. Hepsi içerisinde. Hangisine ulaşırsam benim coin'im daha yukarıya çıkar. O yüzden bu coin sürekli bir alım, sürekli bir alım safhasında devam ediyor. E, referral coin'i ben tarih atmak için söylüyorum bunda. Ben geçen videoda beş milyondu. Ondan önceki video üç milyondu. Şimdi yedi buçuk milyon. yetmiş yedi oldu. Şimdi e, dört sıfır yetmiş yediden bu videoyu kapatıyorum. dört sıfır yetmiş yediden burada da tarih atmış olalım. Bu zincir, Gecko Terminal'in zinciri bu. Zincir gösterimi. Burada market değerine de yedi elli sekiz diyelim. Bugüne bir nokta koyalım. Bir sonraki günde yine tekrar devam edeceğiz. yirmi dört saatte yüzde otuz dokuz, muhtemelen iki günde de yüzde ellilik bir yükseliş aldık bundan. Bunun geleceğe değerini biz üç ay içerisinde yüz milyon doları geçeceğini düşünüyoruz. Bilginiz olsun. Zincir tarafından kimse bu e, yayınları yapamaz ama biz gerçekten e, bu işin, bu işi e, kendimizi kanıtlamaya çalışıyoruz diyelim, geçelim, devam edelim. Şimdi <clears throat> geçen videoda yirmi yedisi olayı olmuştu arkadaşlar. Onun için özrümüzü diledik. Kusura bakmayın ama yüzde seksenimiz Terra Classic'te devam ediyoruz. Şimdi insanlar e, bir umutsuzluğa kapılmış olabilir. Kasım ayında niye yükselmedi bu diye. E, yükseliyor. Yükseliyor ama biz şunu bekliyoruz abi. Biz bunu bekliyoruz yani. Biz bunu bekliyorduk. Niye?
Yani bir çökmüş bir kripto para biriminin e, patlama olasılığı. Yani burada bak altı x yapmış. Ya on x yapma, altı x yap. Ama o yüksel yani yüzde otuzlar yüzde kırklar bizim beklediğimiz seviyenin çok çok altında. Bizim beklediğimiz paranın içeriye girmemesi var mesela. beş milyar dolarlık bir miktar. beş milyar doların biz içeriye girmesini beklerken içeriye girmedi. Nasıl bir düşünceleri var? Nereden patlatacaklar bilmiyoruz. Ama en çok yükselişi LUNC'tan alacağımızı düşünüyoruz hala. Stellar'daki yükseliş altı x. Zaten biz demişiz ki yirmi yedi Kasım'a kadar on x. Bence kurtarır bizi. Ee, yani teşekkür edenler olmuş. Ya biz de teşekkür ediyoruz. Biz kendi paramızı yönetmeye çalışıyoruz. Buraya biz kendimiz yatırım yapıyoruz. Yani bu bak şimdi bu, bu I C O, tamam mı? Buraya da ben kendim para yatırdım. Burada I C O. Referral Coin'e de ben kendim para yatırdım. Ben yedi yüz bin dolardan para yatırdım. Şu an on katında burası. Ben en ilk bir günlük iki günlükken ben bu coin'i yayınladım. Söyledim. yedi yüz bin dolardı. Şimdi yedi buçuk milyon dolar. on katında şu anda. Bu yüzde otuzda bu yüzde otuzda buna da ben para yatırdım. E bu yüzde otuzda ben bundan para kazanmaya çalışıyorum. Bu şu an altı x'te ben bundan da para kazanıyorum. Yani doğru coinleri seçtiğimizi düşünüyorum. Sadece LUNC'un kendisini kanıtlayamadığını düşünüyorum. Yani on x'lik yükselişi en kısa sürede yapmazsa LUNC kendini kanıtlayamaz. Boğa öncesinde insanlara kendini gösteremez. Bak Stellar'a nasıl kendini gösteriyor. Ben diyor yürüyeceğim abi. Ben yürüyeceğim diyor. Yani burada biz Stellar'a baktığımızda iki milyar dolar değeri vardı. Şimdi on altı milyar dolar değeri var. Kendini gösteriyor. Niye? Boğanın öncesinde en yüksek ben yükseleceğim diyor. Burada anlatmaya çalıştığı bu Stellar. Yoksa üç yıldır kıpırdamayan bir kripto para birimiydi Stellar. Bicity tarafına bakalım. Bicity kendi halinde o sıfır, sıfır nokta sıfır otuz altılarda yüzde elli zararlarda devam ediyoruz Bicity'ye. Ee, iyi bir yerlere gelecek mi? Bunun biraz zamanı olabilir. Çünkü biz bunu çok çok dipten aldık. Çok çok en baştan aldık biz bu kripto para birimini. Ee, en baştan aldığımız için biraz süresi gerekiyor. Yani Stellar'la Terra Classic'in süresi yok ama Referral'in süresi var mesela. yetmiş sekiz oldu bu arada. Ee, mesela AdPanel daha link şeyde, yani daha yeni doğum sürecinde bu sistemler, bu şirketler. Yeni doğum süresinde olan bir şirketin bir yıl iki yıl vakti olur. Bicity'nin de öyle bir vakti var. Mesela Referral Coin ön satış mı ön satış değil. Zincir. Açıyorsun, giriyorsun. Beğendin mi? Bundan mı almayı beğendin? Bundan al abi. Bunu mu satmayı beğendin? Bu fiyatı mı beğendin? Bundan sat abi. Her şey açık. Ama sadece Solana ile yapabiliyorsun arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sadece Solana ile yapabiliyorsunuz. Terra Classic gecikti ama mutlaka gelecek abi. Bak mutlaka gelecek. Farkımızı görecekler. Ya mutlaka gelecek. Bak LUNC'la ilgili İnsanları ne kadar fazla zorluyorlarsa o kadar fazla ileriye gidecek. Bu kripto para birimi el mahkum patlayacak. Ve ben şunu söylemek istiyorum size. Bu kripto para için ayrılan, ayrılan, bu kripto para için ayrılan miktar elli milyar dolar şu anda. Bunun beş milyar dolarının biz sokulmasını beklediğimiz için yirmi yedi Kasım diyorduk. elli milyar dolar bu kripto para birimine girdiği zaman zaten yüz x'i bu vuruyor. Tamam, yüz x ile bin x arası almazsam ben bu boğa sezonunda ben başarılı değilim abi. Bunda da aynı şekilde, bunda da aynı şekilde, Stellar'da da bu arada şey unutmayın, BitDoge'de var. Biz şey yaptık, meme tokenlarda BitDoge'de yatırım yaptık. Bilginiz olsun. Onu biliyor zaten arkadaşlar. Burada yani zamanı var, anladın mı? Ya bunun zamanı var. Zamanı var abi bunun. Hani bunda kaybetmiş sayılmayız. Zamanı var. Çünkü bu çok çok yeni bir proje. Bu yirmi üç günlük bir proje. Ama bu sürekli patlayan bir proje. Böyle böyle sürekli yukarıya doğru giden bir formatta hayatını devam ettiren bir proje. Ve en size bir şey söyleyeyim mi? Kripto yarın bir gün bu videoları izlediğinizde Bitcoin'in yerinde referali görürseniz şaşırmayın. Solana'yı geçerse de şaşırmayın. Solana tabanında olmasına rağmen. Şunu da söyleyeyim size. Hiçbir coin, hiçbir coin Solana'da Solana'yı değersiz görüp değersiz görüp madencilikte Solana dağıtmaz. Hiçbir coin. Referral dağıtır. Niye Solana dağıtsın, değil mi? E, Solana dağıtıyor. Niye? Referral. Çünkü sürekli değerleniyor. Hani burada yüz referral dağıtsa referralin sürekli değeri artmaz. Çünkü adam dağıttığı referrali satar. Anlatabiliyor muyum? Burada da sistem olarak alt panelde de sistem olarak şu var. Tüm dünyada link kısaltmalar kullanılıyor ama ödeme almada sıkıntılar yaşanıyor. Burada tüm dünya yine alt paneli kullanacak ama ödeme almada sıkıntı yaşanmayacak. Çünkü kripto parayla ödeme alacak. Kripto para, parayla ödeme yapacak. Kolay bir şekilde işleri yoluna sokabilecek. Yani bir sorun çözen bir proje olduğu için bence iyi bir yerlere geleceğini düşünüyorum alt panelinde. Referral coin zaten yani <laughs> zaten yani iki milyonda açtık, beş milyon, yedi milyon. Şurada biz dururken bile işte sıfır dört sıfır yetmiş beşti, yetmiş sekiz oldu bir anda. Bak yüzde iki bir anda. Ee, burada girmeye devam edecek. LUNC mutlaka patlayacak. Mutlaka patlayacak. Yani bu bunun üç ayı beş ayı işte süresi, süre verdiğim için çok fazla eleştiriliyorum. Göreceğiz bakalım süresi ne kadara geliyor, ne zaman patlayacak. yüzde seksenim LUNC'tayım. Ben LUNC'u yirmi yedi Kasım'da on x gelmedi diye bozmam ki. Ben bu kripto para birimden yüz x almadan bak bu boğa sezonu bitmez abi bana. Bundan mutlaka yüz x çıkacak. Bak yüz x en az yüz x çıkacak bundan.
Stellar'dan zaten altı x çıktı. Bir on x daha koysa üzerine altmış x, yetmiş x, seksen x. Tertemiz abi. Kılçıksız tertemiz. Bu da üç yıldır kıpırdamayan bir kripto para birimiydi. Kimse görmedi bunu. Kimse yüzüne bakmadı. Biz aynı şekilde bunu aktarmaya çalıştık. Hatta X R P'yi de söyledik. Dedik ki bak X R P bir yerden sonra patlayacak. X R P patladıktan sonra kardeş Stellar ondan daha fazla yürüyecek. Niye diye sordular bana. Dedim ki piyasa değeri iki milyar dolar, X R P'nin otuz milyar dolar. X R P patlasa patlasa hani otuz milyar dolardan yüz x yapsa üç trilyon dolar para girmesi lazım. üç trilyon dolar para girmez X R P'ye. Ama Stellar'a iki milyar dolardan iki yüz milyar dolara gelmesi daha mantıklı. O yüzden yüz x yapma potansiyeli var. O yüzden Stellar daha mantıklı geldiği için Stellar'a girdik. Biz de yapay zeka alanında biz her, her zaman böldük. Toncoin'i çıkarttık mesela. Toncoin yerine referale ekledik. Referral yetmiş dokuz oldu bu arada. Bu arada yayında şeyim e, <laughs> devam ediyor kendi kendine. Bu videoyu yayınladıktan sonra belki seksenin üzerine çıkacak, bilmiyorum. Ee, iyi bir şekilde devam ediyoruz. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. At panelin linkini aşağıda vereceğim. Bu bir I C O. Ee, ileride çok büyüyecek bir I C O olabilir. Bir sitenin biraz zamanı var. Referral, referralin zamanı mamanı yok. Bu yürüyor gidiyor abi. Bunun zamanı neyi yok. Lunc'un bir bakalım Ocak ayında Trump'ın gelmesiyle neler olacak ona bakacağız. Stellar zaten gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.